Merhaba arkadaşlar. Ee, ODAŞ Elektrik'te e, arkadaşlarımızın e, bir kişi e, ilgili e, konuyu şirketin yetkililerine iletmiş. E, daha e, birden fazla arkadaşın aynı konu için işletmenin e, telefonlarını e, meşgul etmenin anlamı yok arkadaşlar. E, bir kişi bildirdiyse ilgililer gerekli düzeltmeleri veya denetlemeleri yapacaklardır. Dolayısıyla da kamu aydınlatma platformu marifetiyle herkesi bilgilendireceklerdir. O yüzden lütfen sizden istirhamım her videoyu izleyen telefona sarılıp da şirketi telefonlarını meşgul etmesin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.